Herkese merhaba. Yeni bir kitap önerileri videosuyla karşınızdayım. Bu videoda yine 5 kitabımız olacak. İlk başta Kürk Mantolu Madonna ile başlamak istiyorum. Zaten birçoğunuz biliyordur bu kitabı. Okumuşsunuzdur. Ama yine de hani tavsiyelerim arasına eklemek istedim. Herkesin okuyabileceği çok güzel bir hikaye anlatılıyor. Akıcı, hani saran bir hikaye. Hani çok çok sevdim mi? Bayıldım söyleyemem ama güzel, hani okunması gereken bir hikaye diyebilirim. Bu şekilde bırakıyorum. Çok anlatamadım, kusura bakmayın <laughs> nasıl bir kitap olduğunu. Daha sonra Sabahattin Ali'den Ses var. Bu kitapta da yine güzel bir böyle nasıl desem hikayeler anlatılıyor. Böyle bölüm bölüm. Bunu da yine tavsiye edeceğim kitaplar arasında. Hani böyle ne okusam diye düşünüyorsanız bir göz atabilirsiniz. Sırada Zamanın Kısa Tarihi var. Zamanın Kısa Tarihi'nin açıkçası beni pek sarmadı. Neden öyle oldu bilmiyorum. Bir kere okumaya çalıştım, denedim. Ama bir türlü sarmadı. Başka bir zamanda tekrar okuyacağım. Eğer böyle bilim kurgu türü kitaplar seviyorsanız siz mutlaka zevk alacaksınızdır. O yüzden tavsiye etmek istedim. Bunu da böyle bırakıyorum. Ve bu Cahit Zarifoğlu'nun kitabı. Ama Cahit Zarifoğlu değil yazarı. Yazarı kimdi? Yusuf Aydoğan'mış yazarı. Ben bu kitabı çok seviyorum. Gerçekten çok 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 severek okuduğum bir kitap. Cahit Zarifoğlu'nun hayatını anlatıyor. Onun böyle biraz acıklı, biraz hüzünlü bir hayatı var ya, ben onun hayatını kendi hayatıma benzettiğim için bu kitabı da çok çok sevdim. En sevdiğim kitaplardan biridir. Siz de okumak isterseniz diye ekliyorum. Daha sonra da yine çok severek okuduğum kitaplardan biri Küçük Kadınlar. Çok tatlı bir hikaye anlatılıyor burada da yine. Dört kız kardeşin yaşamla, hayatla mücadelelerini okuduğumuz bir kitap. Babalarından ayrı kaldıkları bir hikaye anlatılıyor. Geçim sıkıntıları yaşıyorlar vesaire gibi güzel şeyler oluyor ama hikayede de. Bunu da yine okumanızı tavsiye ediyorum. Evet, benim kitap önerilerim bu videoda bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.